Çeken bunları çekme var sen.
Şey var ya. Ara gaz
Çok oldu demişsin, kim bilir nasıl nice bir halim. Hatırımı da öyle gitme, koyma bir başıma, sensiz olmaz, yok sensiz. Senden sonra saçları sızdır bazıları doğuştan cani, bazı aşklar hükümsüzdür. Yine de görünemiyorum sana, sen kaybında anlasın. Gel bu gece, el alem ne dermiş bize ne? Yak gemileri yak bu gece. Uyan, unut her şeyi, gel bu gece. El alem ne dermiş bize ne? Yak gemileri dermiş bize ne? Yak gemileri yak bu gece. Yalan olurmuş bana ne?
Sen artık içi boştan dolu olmaz. Bu nasıl rahatlık? Yanlış giden bir şeyler var. Sen de belli ki kabullen yanlış gideni.
Daha iki üç dakika olmuş işte. Ben de yani hani.
Şimdi bugün yirmi dört Temmuz e, basında sansürün kaldırılışının e, yüz beşinci yılında e, arkadaşlarla e, bu akşamın e, önemine binaen e, bir iftar programı düzenledik. E, katılan tüm arkadaşlarıma ben e, teşekkür ediyorum. E, iftar programından sonra da e, bir tekne turu yaptık Bartın Irmağımızda. E, güzel bir tekne turu oldu. E, Ramazan ayı birlik beraberlik kardeşlik ayı. E, biz de bu ayın e, manevi havasına uygun olarak e, iftar programında tüm arkadaşlarımızla beraber e, iftarımızı açtık. E, basın bayramını da bu şekilde kutlamış olduk. E, İnşallah e, daha güzel günlerde e, hep beraber birlik beraberlik içinde e, nice basın bayramları kutlamak dileğiyle ben e, katılan arkadaşların hepsine e, teşekkür ediyorum.